Bugün X D Race videosu çekeceğiz. Yeni güncellemenin X D Race videosu.
Ya en arkadayım.
Yo, biz en arkadayız ya. En önde olmamız gerekiyor.
İyi.
Ya YouTube videosu çekenlere gidip en arkaya koyuyorlar genellikle.
Evet.
Sırf sonuncu olsunlar diye.
Evet. Sırf.
Ama biz ne yapıyoruz? Çok iyi oynuyoruz. <laughs> Son hamlem. İlbilge, ne yapıyorsun sen arkada?
Hı.
Öyle.
Kombi yapıyorum.
Kombi mi yapıyorsun sen hala?
Evet.
Ya bak YouTube videosu çekiyoruz, sen ne hallerdesin?
Ne hallerdeyim?
Roket çıktı.
Bana da roket çıktı.
Oo, demek ki birbirimizle aynı gidiyoruz. Sen neredesin ya? Aa, bana takılma şeyi attılar.
O bendim. Şaka.
Sen olamazsın.
Zaten senin atın var. Hızlı gidebilirsin.
Bomba bıraktığın için sağ ol. Beni fırlattı bomba. Ne düşük seviyeler nasıl olabiliyor öyle on, önde? Şöyle birazcık koyayım bundan. Lan düştü. Atım yerinde kaldı. Yes be.
Yes, roket çıktı.
Ne yapayım? Bu da benim cevabım. Ne yapayım?
Ya jelibon atıyorlar.
Yo, bana da bomba çıktı. Çok kötü o.
Hı. Yapma.
Top. Bir sonrakine benim evimde buluşalım.
Ben bitirdim.
Sen bitirdin tabii. Asya, buradan çıktığımızda atımın arkasına binsene, birlikte gezinelim. Gezmediğimiz bir yer varsa falan, gizem varsa diye. Hadi çık çık.
Ben senden önce çık.
Uy.
İlay bak düşüp durma.
İyi misin? Heh, çıkardım bak.
Ay.
Buradayım. Atım boyamıyor. Boyayabiliyorum atımı. Özelleştirdim. Yuh. Ay böyle çok güzelmiş. Ama neyse böyle daha güzel. Tamam, indirdim mi? Bin bin bin.
Dur.
Ok çıkmıyor mu? Heh.
Ben bindim.
Ay.
İyi böyle çok.
Suya bir... Aa, suya düştük. Aşağı yukarı okları değişmiş baksana.
Ay.
Aşağı ve yukarı oku var. Değil mi?
Ay.
Değiştiği güzel olmuş.
Taşıyamayacağım. Ne taşıma?
Aa, hadi bu adalara bakalım.
Taşıma.
Bak. Bak şimdi. Sürüzlük.
Evet, çok eğlenceli. Atıma yemek yediriyorum.
Asya cık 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 cık.
Azıcık gel gel gel. Merhaba diyor biri. Umurumda değil. Ya. Ne oldu? Gelsene be. Burada benimle zorla konuşmaya çalışan biri.
Şuraya ne gelmiş bakacağım.
Ay sıkıştım ha. İşte ben orada atımı yediriyordum. Lan düştüm. Lan ben de düştüm. Ya.
Ben boşluğa düştüm.
Ne?
Yanıma gelmemi sevmiyorum. Daha şöyle çekelim.
Varabildin mi sen? Sen daha orada mısın?
Sonra videoları toplayacağım.
Ha. Asya. Asya kulağına bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Dur. Biz iki dakika bir yere geçiyoruz. Heh. Aa, burada oturak var.
Ya, ya ben de göreceğim Asya.
Ne sıkış? Sıkışıyoruz. Nasıl yapacağız biz? Şimdi hep birlikte aynı odada olmamız gerek. Anneler kızıyor öbür türlü aynı yerde oynuyorsunuz diye. Bir çözüm bulmamız lazım. Bakın biz böyle tabletin etrafında herkes toplanıyor, sıkışıyoruz, tamam mı? Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Büyük bir odaya geçelim.
Ne büyük oda işte.
En büyük oda neresi? Gelin be. Takip edin beni. Sesim kısıldı gene.
Asya artık biraz sosyalden ayrılsak mı?
Sosyal derken.
Sosyal bu.
Ben de tabletim.
Ne?
Oyun oynamak falan. Tablet oyunu.
Yok.
Tamam o zaman hadi.
Beş.
Nereye geçsek? Gelin gelin hep birlikte salona, oyun odasına geçelim, salondaki yere.
Oyun odası yok ki.
Salonda oyun odası var ya. Bırak. <laughs> Ben buraya oyun odası diyorum. Tamam. Herkes kendi tabletinde. At aldım ben. Atımla çok mutluyuz. Atım acıktı. Kendini bir yere götürüyor. Bak Asya, atım yemek yiyor. Yedi. Tornavida kalmış burada. Benimki yetmiş üç oldu.
Benimki yirmi altı.
Bana bak. Aa, şurada kutu var.
İlerle.
Kutu var. Kutu var.
otuz.
Asya bak, kutu var burada.
otuz bir.
Asya gel kutuyu alalım.
Dur, otuz iki.
Bak. Arkandan geliyorum benden. Aa, düştüm ben. Neyse dünyadakileri alırım. Güncelleme iki gelmiş değil mi?
Hı hı.
Yoksa biz güncelleme gel.
Ben onuncuyum.
Onuncu musun?
Evet.
Ben ilklere çıkmaya çalışıyorum.
Sen yedincisin.
Senin birazcık daha toplaman gerek. Aa, gördüm seni. Arkamda atlı biri var. O da benim. Aa, varmış burada. Aa, X D mağazasının içine hiç bakmadık. Aa, suya düştüm ben. Lan bunlar gene burada bir şey yapıyor ama haritaları kalmış. Bakın.
Hı hı.
O sırada bazı nineler konuşurken her yere tükürüyorlar değil mi?
Hı hı. Lama gibi.
<laughs> Yok, lama gibi değil, direkt lama. Değil mi? Lama gibi değil. Lama yiyorlar. Lama tükürüyor.
Benim elli iki. elli iki oldu.
Benimki doksanlarda.
Ya. elli üç.
Ya bu tavuk kime aşık? Tavuk sonunda bir eş. Aa, Asya robotun orada var. Robotun arkasında.
Hı.
Bak. Aldım, burada bir sürü var. Aa, robotun arkasında saman balyaları var. Yüz!
elli altı.
Ne? O kadar mı?
elli yedi. elli sekiz Sivas.
P K X D yazısının arkasında var.
elli sekiz Sivas. elli dokuz.
Aa! X D mağazasının oraya gelsene bir. Oranın arkasında şey var. Vida ve üstünde de şey var. Aa, bu çok güzel bir şey almış.
Ne olmuş?
Asya bir binsene.
Dur daha. Oo.
X D mağazasının X D alışverişin önüne gel. X D, X D alışverişin önüne gel.
Dur.
Çok güzel bir şey göstereceğim sana. Bak benimki yüz on sekiz falan. Dur bekle bekle. Özel servisin geldi. Bin bin.
Neden bu kadar yukarıdasın?
Aşağı ineyim. Ay bug'a girdi. Şuna bin. Abicim dedi. Heh, bin işte. Bak kutu var. Dur dur. Şurada duralım.
Ha!
Lan alınmıyor. Dur uçan bir şeyle çıksana. Uçan bir ev aletiyle. Lan öyle değil.
Alınmıyor.
Alınmıyor gerçekten.
Ne alınmıyor?
Kutu. Kutu bulduk da alınmıyor. Neyse boş ver, biz vidaları toplayalım.
Ben aldım.
Aa bak bak götünde bir tane var.
Aldım.
Götünde bir tane var kuşun.
Götünü.
Kuşun götünde var.
<laughs>
Nasıl aldın kızım?
Uçak.
Uçakla mı?
Gerçekten kuşu götürüyorlar.
Hı. Ben de o zaman bununla alırım.
Aldım ben de. Altına yaklaşmak gerekiyormuş. Götümde götümde. Sıçıyor onu. Ariel.
O havada buldum.
Lan havada kutu mu var?
Havalı kutu.
Havalı. O havalı. Havada olduğu için havalı.
İki elmas.
İki elmas. Bakalım başka havada kutu var mı? Aa kutu buldum. Kutu buldum.
Batarya buldum.
Lan sende hala yağmur mu var?
Evet.
Yahu yağmursuz nasıl oluyor? Ben de gündüz.
Bende de gün değil.
Gündüz ayarla. E-postamı çalıyor.
Sen de gece.
E? Beni hala yağmur yağıyor. Gündüz de şu an.
Hmm. Hmm.
Batarya arayacağım. Ben şey arayacağım.
O sırada hava, havada batarya buluyormuşsun. Havalı batarya. Değil mi? Havalı batarya. Bakayım ben neredeyim? Dur, önce birazcık daha alayım da.
Bakayım ben neredeyim?
Benimkini söyleme, ben kendi gözlerimle görmek istiyorum.
X D resmi odası.
Yes! Üçüncüyüm.
Ben kaçıncıyım? Ya dördüncüyüm. Dördüncü.
Güneş diye biri bildi arkama.
Güneş.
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 Bizim sınıfta güneş olmaz. Yok ya.
Güneş oyun oynamıyor ki.
Oynuyor oynuyor.
Oynuyor mu?
Evet oynuyor.
Ama gerçek ismini kullanma diyor.
Güneş. İşte güneş değil.
E siz gerçekten kullanıyorsunuz.
Yine batarya buldum.
Lan nerede buldun?
Burada buldum.
Geliyor.
Ay Bilge de geldi.
İbige merhaba. Lan ben de yağmur yağmıyor.
Ben de yağıyor.
Kim binmek ister arkama?
Ben
Ben.
Onu kaktüse bulayacağım.
Ya ben binecektim.
Asya'yı kaktüse doğru.
Beni bekleyin.
Şimdi Asya ile geziniyoruz. Üzgünüm ama üç kişilik değil. Asito'yla geziniyoruz.
hala videoya çık.
Asito. Kızım la! Videonun açık olduğunu fark etmedim ben.
<laughs>
İyi. Batarya toplama videosu koyarım.
İyi.
Arkadaşlar bu videomuzun adı bundan sonra batarya toplama videosu. X D
Dur dur dur. Dur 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 dur. İndir beni.
Kızım ben de orada yok sülale.
Silahı.
Ya!
Bağırma bağırma.
Yes.
Atımın olduğu iyi oldu ya.
Yes.
Ben ev tarafındakilere bakacağım.
Burada da buldum. Burada da buldum. Oo, burada çok var. Burada bayağı var. doksan bir.
Aa, evler tarafında da var bak. Aa. Çıfıtça.
Benimki oraya çok uzak.
Oha, burada sülale şeklinde var.
Sizi gördüm.
Aa evet sülale.
Ben burada bir tane bıraktım. İlgi onu da sen alma lütfen.
Aldım. Ama hepsini siz almışsınız zaten.
Hmm. Ya o taraftakileri sen aldın değil mi? Heh, bir tanesini bırakmış Asya. Asya bir tane bırakmış. Asya bir iki tane bırakmış.
doksan sekiz. doksan dokuz. yüz. yüz oldu.
yüz kırk beşim ben.
yüz, yüz ikiyim ben.
Abartmışsın. Arkamda bırakmamam gerek. Hey.
Almıyorsun ki sen.
Aldım ben.
Almadın.
Aldım.
Almadım. Bebe almış gözüküyorsun.
Ben benim atım delirdi, sonsuzluğa atladı.
İlbilge sen de almıyorsun.
Ona bırakmadık çünkü. Ona bıraksak alır zaten.
Bir bıraktınız bir sürü.
Lan çünkü sen...
Sen al. Üstünden geçiyorsun sen.
Ya çünkü ikimiz de farklı gözüküyor. Lan kim mesaj attırıyor?
Ben atmıyorum.
Böyle kırmızı bir şey. Kaydı duraklatmak için buraya dokunun diyor.
O ağacın üstünde
Bak şimdi geri geliyor Asya bak. <laughs>
Kaydı durdurmak için buraya.
Bir şaka gibi.
<laughs> Önce kapattım.
Arkadaşlar kaydı durduruyorum.